Arkadaşlar, ben yine Bulut. Evet arkadaşlar, bugün Kafa Topu 2 oynayacağız arkadaşlar. İkinci bölüm. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden girelim arkadaşlar. Maça girelim. Beni de ekleyebilirsiniz. Egenebi 7667. Rakip bulundu.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Yeneriz ya. Evet, doğru. Ve kazanacağım.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Kafayla şut çıkardı. Ve işte ilk gol.
Öğren de gel.
Süper gücünü erken kullandı. Direkleri dövüyor. Top neredeyse tribünlere gitti.
Öğren de gel. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl şutlar çekiyorum?
Direğe çarptı.
Şu ana kadar bir tane şut çektim de.
Rakip ceza. Bu kez kafayla gol geldi.
Bakın.
Topu sürüyor.
Evet.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Top ağlarla buluştu.
<laughs>
Vücudunu siper ediyor adeta. Topu havada tuttu. Direkten sektirdi.
Evet.
Meşin önce direk, sonra gol geldi.
Arkadaşlar benim yerime hakem konuşuyor.
Gol geldi, gol, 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 gol. Maçı yarıladık. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Top kafasında rakip gelmesini bekliyor.
Bravo, çok güzel dedi ha. Maçı yarıladık.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Fark çok. Nasıl ha kazandı?
Gole susamış gibi saldırıyor. Maçın son 30 saniyesi. Allah'ım, bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Mükemmel bir kafa golü. Ceza sahasına doğru
Evet, çok güzeliz.
kafayla attı. Gol, gol kafayla. Bir kafa ve gol. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden gol arıyor. Son 10 saniye. Rakibinin altından gol peşi. Fileleri havalandırdı. Maçta son 5 saniye. Gol, gol, gol.
Olsun. Bilerek veriyorum arkadaşlar.
Alta doğru vurdu. Düdükle birlikte maç bitiyor. Maç
Pro oyuncu başarıp kazanıldı. Pro oyuncu. Evet arkadaşlar.
bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Evet, doğru dedi. Ne yapacaktık ki?
İyi, güzel. Sınırsız bilet. Sınırsız bilet. Çok güzel. Seviye atladım. Dördüncü. Şimdi tekrar oynasam mı acaba? Yok yok. Aa, ayarlara girdim yanlışlıkla. Takıma gir. Katıl. Onları katılmayacağım. Dur. Bakalım sesegel var mı? Sese gel'e katılacağım. Sesegel. Arkadaşlar şu anda ben Sesegel'i arıyorum. Trabzonspor kulübü bile ne açmışlar arkadaşlar. Bakalım sesegel yok ki. Oho, ben aramayayım o zaman. Aramıyorum. Sosyal neymiş ki? Bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi neye gitsek neye gitsek. Şunları da toplayayım arkadaşlar. Dırr. Zor gelsin ya. Çok kolay geliyor.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Başarılar başarılar.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Teşekkürler.
Topu sektirerek mükemmel bir gol. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Direkt geçit vermiyor.
Arkadaşlar şimdi diyeceğim ki öğren de gel.
Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı. Maç 2-1.
Öğren de gel.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Topu kafasında sektiriyor. Şansını kafayla denedi. Skor 2-2.
Evet arkadaşlar, kafayla gol aramaya çalışıyorum. Gol.
Direğe çarptı.
Direkt olmasaydı arkadaşlar o goldü.
Kafa vuruşu geldi.
Ben vurmayacağım. Yazıktır.
Kafayla.
Gol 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 gol.
Gol kafayla. Maçı yarıladık. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Harika bir maç çıkarıyor.
Gol.
Gol gol gol. İyi vurdu.
Ya hadi be.
Ağları deldi.
Yetmedi.
Bir kafa ve gol. Yerden sert vuruş.
Çok şanslısın diyor arkadaşlar.
Maçta son düzlüğe girildi. Kendi sahasında savunmayla gol geldi.
Oynamayı bilmiyor. Çok şanslısın diyor.
Gol geldi. Golü üstten arıyor. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Direkt geçit vermiyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Güzel bir kafa vuruşu.
Hadi sakın gol olmasın.
Direkt son saniye golü olabilirdi.
O gol olacak. O gol olacak.
Maç sona erdi.
Arkadaşlar tam gol oluyordu, gördünüz mü? Tam gol oluyordu.
Ezici bir farkla maç sona erdi.
Birinciyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine oyna derse eğer oynarım. Yeni stadyum. Ödülleri al. Ne? Evet çok güzel ha. Kafa topu 2 çok güzel arkadaşlar. Siz de oynarsanız benim ismim de gördüğünüz gibi Ege Nebi dur. Ödülleri toplayayım arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Dur neymiş? Oho. Arkadaşlar bir sürü. İlk başta ne çıktı onu görmedim ki. 10. Oo. Renkli şapka çıkmıştı. Gitti. Altın miğfer zıplatma. Şunları da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Evet. Takım diyor. Oluştur diyorum arkadaşlar. Takım adı.
Ne yapsam acaba arkadaşlar? Ne yapsam? Söylüyorum. Olmadı. Boş verelim. Takım kurmayalım. Takım diyelim. Yine oluştur diyelim. Takım adı gireceğim. Ne koysam ki arkadaşlar, onu düşünüyorum. Bizimkiler koyuyorum arkadaşlar. Bizimkiler. Bizimkiler. Bizim. Aha buldum. Bizim prolar. Şuraya da emoji koysam çok güzel olacak. Durun, buraya ne koysam? Hayvan değil. Bu değil. Yok ya. Olmuyor. Buldum. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Ve bunu koydum, bitti. YouTube kanalı man kanalıma <laughs> yazamadım. Abone olabilirsiniz. İsmi EGE NEBİ BULUT. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Takım logosu seçeceğim arkadaşlar.
Takım logom ise şey olsun arkadaşlar. Şunu koyuyorum. Türk. Açık. Oluşturdum arkadaşlar. 82 elmasım gitti ama oluşturdum arkadaşlar. Siz de katılabilirsiniz. Kaptansınız. Takım oluşturuldu. Artık bu takımın kaptanısınız. Güzel. VS atalım arkadaşlar. Artık siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Çok yakında. Takım kur arkadaşlarımla birlikte yanına taşın ve maceralarını seni bekliyor çok yakında. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Eğer bu tarz seriler için lütfen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.